Çiğli Fen Lisesi izleyenler ve diğer yerlerde olanlar. DemirBaşkan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sahada heyecan çok yüksek bir seviyede. Özellikle basketbol ve voleybol oynayanları görüyoruz. Güzel bir güneşli havayla beraber tekrardan maç heyecanına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, zilimiz de çalmış durumda. Saat yaklaşık olarak 12.05 geçiyor. Şöyle kameraya ayarladım mı? Güzel, güzel. File ile ilgili son düzeltmeler yapılıyor. Ufak tefek sorunlar meydana gelmiş. Ki birbirlerine bağıranlar, seslenenler, çok güçlü bir ortam var. Maçın başlamasını bekliyoruz. Evet, taraflarda 12C ile 10A'nın mücadelesini göreceğiz. Son hazırlıklar sürüyor. Her iki tarafta da. Birazcık boğazım kötü. O yüzden özellikle çok fazla konuşmamaya dikkat edeceğim sayın seyirciler. Daha çok hasta olduğundan dolayı değil, birazcık hava şartları kötü olduğundan dolayı diyelim. <laughs> Evet, sol tarafta 12C'nin taraftarlarını, sağ tarafta ise 10A'nın taraftarlarını daha tam olarak gelmediler ama elbette dakikalar içerisinde göreceğiz.
Sağ olun canım benim.
Başkan kolay gelsin.
Çok sağ olun canlarım.
Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor ya? Her şey yolunda işte, yine maç kayıtları falan sürdürüyorum. Dönem sonuna kadar böyle devam edecek. Sonra artık bu işi bırakıyorum da.
Kime bırakıyorsun?
Bırakana kadar kimlere bırakacağım? Ya 10D'den benim tanıdığım birkaç tane aynen o arkadaşlara bırakacağım muhtemelen.
Rüzgar. Rüzgar adamdır ya, iyidir.
Bunlar yine böyle kayıtlarda falan takılsınlar. Ara sıra faaliyet yazarlar kendilerine.
Öğret ya onlara bir şeyler. Öğrensin. Hiçbir şey bilmiyor.
Valla yanlarıma gelsinler. Ben gösteririm ne yapacaklarını. Zaten tüm maç çekecekler.
Bana diyor, ağlıyor. Demir başkan bana görevini devretti, ben bir şey yapamıyorum, bilmiyorum ben.
Başkan bana bir şey yapın bilmiyorum diye biz öğretiriz ya.
İşte öğretirsin.
Ben onları bir gün yanıma çağırırım, aynen öyle.
Kolay gelsin başkan.
Sağ olun, sağ olun. Evet, maç başlıyor. İlk düdükle. Servis 12C'den 10A'ya geçiyor sayı. Bize bir taraftar. Yerleşme düzeni gerçekleşiyor. Pek güzel karşılıklar geldi. Sağ olun. Oo. Güzel bir sayı. Bravo Selo. Yine de kayda değer bir. Yani. Evet, güzel bir sayı. Sayı 12C'nin. Selamlar canlarım benim.
Sonra fileden dönüp 12C'nin sahasına düştü top. Sayıyı da elde ediyorlar.
Dostum kolay gelsin.
Sağ olun dostlar. Teşekkür ederim. Güzel bir servis görüyorlar. Güzel bastırıyor ama bitiriş iyi gerçekleşmiyor. Top 12C'de. Durum 5'e 3. 10'a önde. Top dışarıda. Yine dehşet bir maç geliyor. Parmak gözükmesin. Şöyle ayarladım kamerayı. Sayı 12C'nin. Kısa bir oyuncu değişikliği yaşanıyor. Sağ olun canlarım. Çok yükseklerde top. Top tam içeride. Diyecekken son anda Nurife'den güzel bir kurtarış. Ve 12C parlayamıyor. Sayı 10'a. Çok uzak. Selamlar, dur şöyle ayarlayayım. Tamamdır. Bu sefer de pek güzel bir servis gelmiyor. Top 10'a da.
Valla dün sizin performans iyi hoştu da takım ki tabii kendini toparlayamadı ya. Senin o bir tane bir hamlen güzeldi. Onu ben Instagram'a koydum hatta.
Başkanım onu niye koydunuz ya?
O güzel değil miydi ya? Hadi ya. Aa, o zaman dikkat edelim bir sonraki sefer. Ben bir de size birkaç tane çekimler konusunda taktik vereyim. Çağan Salman'dan. Evet. Şeyimden devam ediyoruz. Çağan Salman'dan güzel bir hamle. 10, 16, 9. Bir sayıyla önde ama hemen fark değişebilir Çağan Sağlam. Sayı 10'a. Herhalde rakip sahasının içine girmekten dolayı kaynaklanmış olabilir. Ama şunu biliyoruz ki Oğlan'ın set sayısında son 3 sayısı. Oo, Tugay'dan sert bir hamle. Bir kere daha. Cevabını veriyor. Çok sağ ol Kebeli hocam. Hayır. Tamam. Pas. Hayır, tamamlayamıyor. Çok uzakta.
Güzel abi çok sert satıyor. Servisi pek aslında kullanamıyor. Evet, Aynen şimdi servis geliyor. Bu maçın set sayısı. Sağ olun canlarım. Ben size birkaç kamera ile ilgili bir çekimlerde bir şeyler söyleyeyim size, yardım olayım. Hani mesela benden devralacaksınız ya, istiyorsanız ona göre yardımcı olurum size.
Sağ olun başkanım.
Ne demek? Birkaç öyle tüyolar veririm. Önceden hatırlıyorum Kamil abinin çekim tarzına birazcık sarsıntılı artı yani belli açılardan güzel çekemiyordu. Ben hem ortaladım hem de daha stabilizasyonu arttıracak şekilde, güzel bir şekilde, özellikle belli pozisyonları gösterecek şekilde iyi ayarlıyorum ki aynı zamanda en iyi şekilde görüntü kalitesini elde edip sizin için güzel kayıtlar sunabileyim diye. Evet, şimdi taraf taksisini gösterme vakti. Sol tarafta 12C tarafı görüyoruz. Ne bir yenilgiyle karşılaşabilirler. Bakalım bu sefer maç nasıl sürecek? 9A'la maçları gerçekten acayip uzun sürmüştü. İnanılmaz bir maçtı o da. Kanalda bulabilirsiniz. Evet, sağ tarafta ise Onağa'nın A destekçilerini görüyoruz. Orta tarafta özellikle yer almışlar. İki tarafı da sahaya tekrardan çağırıyorlar. Oo, ne Apo gidiyor. 12C'nin kadro dizimi için birazcık yardımlar bulunuyor. Evet. Yardımcıdan birkaç uyarılar geliyor muhtemelen. Oo, Hüseyin abiden. Aniden bir hamle gelecekken toparlıyor. Bu kadar çok servis. Ne oldu? Afiyet olsun. Anlamıyorum ya. Bir kayıtta neler yaşanıyor böyle. Oo, Ömer Faruk geliyor. Aman çok güzel bir servis. Sağ ol Ömer hocam. Oh, resmen aradaki farkı açmaya başlıyor. Acayip bir şey ya. Anca toparlayabiliyorlar. Önde bile sayı alamıyorlar.
Evet, bu set için gerçekten büyük bir faktör oldu. Anca toparlayabiliyorlar. 5. hamlesinde. Mücadele devam ediyor. Top dışarıda. Sayı 12C'nin. Durum 5-0. Heyecan görmek istiyoruz gerçekten. Ama acaba 15 tane servis atıp bir seti tamamlayabilecek mi? Öyle bir ihtimal ihtiyaç oluyor mu bilmiyorum ama herhalde belli bir dönüş sistemine sahip servis kullanacak oyuncu. Şu an seti yarıladılar. Hiçbir şekilde herhangi bir sayıyla taviz vermiyor. Ama bu sefer nazar değdi diyebiliriz. Sayıyı ona alıyor.
Nerede ya, gördün mü?
Sizinkiler gitti ya Cem'le Ege İnce. Ya harbi ya şuradan çıktılar şu an. Çınarlar nerede oturuyor bilmiyorum. Öyle böyle işte. Yine sayıyı toparlıyorlar. Servis oyuncu çok önemli. Uuu, çok sert bir servis. Sayıyı da alıyor.
Şey var, spagetti vardı da bezelye var.
Bu seti toparlamaları biraz zor olacak. Buradan bu saatten sonra
Bunlar ikisini de yendik oğlum. Kolay abi.
herhangi bir sayı bırakmamaları gerekiyor 12C'ye.
Oğlum böyle oynuyor. Tekli geliyor.
Uuu, top içeride. Sayı 12C'nin.
Sen yapmıyorsun.
Sıfır oyuncu değişikliği. Recep Boleli giriyor. Soyadı aynen Koçum, Hilal Koçum. Tabii. Sayı 12C'nin. Muhtemelen bir evet çizgiyi geçme hatasından kaynaklanıyor. Aynı durum 12C'deki oyuncular da yaşadı. Yaşanıyor işte. Fileye eli değme, çizgiyi geçme, diğer tarafa rakip sahasına geçmek. Voleybol kurallarını birazcık daha çalışmam gerekiyor demek ki. Aynı anda kameramanlık ve editörlük aynı zamanda Bu da spikerlik yapmak zor işte. Yapalım. 12C için son 3 sayı set sayısına bunu eşitleyip 3. tura geçecekler. Sert bir hamle geliyor Tahir'den. Fileden karşı. Fileden karşı rakip sahası düşüyor. Sayı alıyor Ona.
Loy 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 loy.
Başkan ne olur maç? Ne oldu maç?
Kerem Ozan.
Apo bayağı iyi toparladı her şey. Normalde öndeydi. Ona.
Kerem Ozan'a bağış geldi, söyle.
Kerem Ozan.
500 TL.
<laughs>
Selami oynuyor lan.
Aynen oynuyor.
Lan Salman var. Salman!
Salman var. Salman 2-3 tane sayı aldı hatta.
Bravo Salman! Kim yeniyor?
Kim yeniyor şöyle. Ona öndeydi ama Apo çok iyi toparladı. Bir 10 sayı öyle aldı. Attığı servislerden hep. Bakalım bir 3. tura kalıp 3. set kim alacak acaba? Ama şu an set sayısındalar.
Maçta selamlar, saygılar, hürmetler.
Sağ olun canlarım.
DemirBaşkan oley, DemirBaşkan oley, DemirBaşkan oley. Hey, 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 hey.
Sağ olun dostlar. Pek güzel bir servis gelmiyor. 12C'den. Grup 14'e 6. Artık 9 tane sayı atmaları gerekiyor yani direkt. Galibiyet elde etmesi için onun da.
Vay vay vay, Demir Bey.
Oo, çok güzel. Sağlarda bir atıcı görüyoruz.
Can Salman'a buradan selamlar gönderiyorum.
Evet, sağ Salman'a saygılar, sevgiler. Ve ikinci seti 12C alıyor. Bunu 1-1'e getiriyorlar. Şimdi çok kısa bir mola. Özellikle şu an 12C tarafı Apo'ya güveniyor. Aslında bayağı yerinde bir karar verdiler. İkinci sette çıkarıp. Hem 10A takımını da yordular. Bakalım acaba hangi takımın performansı daha iyi olacak?
Ne diyorsunuz lan? Taş kağıt makas kararı. Kim aldı ya? 12C mi aldı? Abi o zaman Apo kullanacak herhalde.
Apo'ya buradan selamlar.
Abi selamları yollayalım. 12C'nin başkanı. Abdullah. Şöyle kamerayı da ortalayalım.
Başkan servis yok.
Servis servis geldi ama güzel bir karşılık. Toparladılar mı ya? Aha! Neler yaşanıyor? Resmen birbirlerine düşüyorlar. Mücadele devam ediyor. Bravo, bravo!
Olaya bak lan.
Manyak bir şey deniyor. Neler yaşanıyor böyle? Ama ilk sayı 10 takım alıyor. Umarım kameraya gözükmüştür ya. Nasıl devam etti ama ya.
Kesin de Apo'nun biraz
Doruk Öner'den relax çağrısı geliyor. Ne anlatıyorsa artık.
Perişan çekil la.
Aradaki farkı yavaştan açmaya başlıyor 10A takımı. 10A'da Bilal'in faktörü büyük rol oynuyor. Hop. Oo. İki oyuncudan da karşılık gelmiyor.
Bravo Salman.
Yarı yarıya tamamladılar. Abi orada arkadaşına vurdu ya. Friendly fire. Friendly fire. Arkadaşına vurdu. Harbi ya, hakemi vurdu. Olur öyle şeyler ya. Şöyle scoreboard'u da göster. Ben hiç scoreboard'u göstermedim ya. Ha. Devam ediyoruz.
Ya salma.
Oo, kontrol. Selami. Ama çok yukarıda. Zaten belli oldu. Bir sayıyı aldı.
Hakemi de kaybettik.
Harbi ya. Hakemi de buldular. Ayıp ettiler biraz.
6-0 kanka.
Ya gerçi ikinci sette Apo sayesinde aldılar. Top içeride mi? Tartışma sürüyor. Kamera yalan söylemez. İstiyorsa kayıtlara baksınlar.
Bravo.
Ya işte biz buradayız. DemirBaşkan olarak.
Gol beyler.
Ve içeride olarak karar veriyor. Nihat Hoca'dan son karar geliyor. Durum 7-0. Üçüncü set.
Gençler.
10-0 yapsınlar ya.
Oğlum oldu bitti. Oğlum oldu. İleride tek başına bitirdi. Yine aldı.
Abi Selami'nin yine göbeğini gördük. En az 15 defa gördük ya DemirBaşkan videolarında. Çarpıcı sözler. Aa. Yok yok yok. Aralarında iyi anlaşamıyorlar ya. Apo hiç oynayamadı zaten 3. set. Şu an maç sayısında da. Oha.
Maç, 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 maç.
Aa.
Başkan döner mi, döner mi, döner mi?
Valla Apo dur. Buradan dönebilir. Bir dakika. <laughs> Dönüyor lan. Bravo Apo. Ben nefesimi tuttum.
Ben de başkan nefesler tutuldu.
Hadi bakalım.
Hadi lan. Selam bir şey yap.
Abi Apo şu an her şeyi yapmaya çalışıyor. Yok. Yüksek gibi. Bitti. Yok. Apo bu sefer toparlayamadı.
Başkanım.
Sona denk geldi. Buyurun canlarım.
Eline koluna sağlık.
Çok sağ olun, ne demek.
Başkan her yerinden öperim.
Eyvallah. Ben de sizi seviyorum.
Taşaklarım bile çok iyi başkan.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Bravo başkan.
Eksik olmayın. Evet sayın seyirciler, bir maç daha burada bitiyor. Güzel, özellikle heyecanlı, sonlara doğru iyi yaşadık.
Bravo başkanım. Başkanım. Evet.
Vallahi işte ayarlar. Güzel geçti. Evet, bu haftanın maç heyecanı devam ediyor. İki maçımız daha var. Bu hafta oynanacak. Onları da kaçırmayalım lütfen. Eğer kaçırırsanız da DemirBaşkan kanalından tekrardan bakmayı unutmayın. Hadi bakalım. Kaydı kaldığımız zaman. Ben kaçarım.